Arkadaşlar, burayı görüyorsunuz ya. Ben burada şu mega kutuyu açacağım. Ama onun için gerekenler var. Bir sürü kazanmalıyız. O yüzden ben de bu oyunda, bu videoda bunu yapmaya çalışacağım. Haritalarımıza bir bakalım. Gizli yılan, ben duvarlayı fazla yapmayacağım. Zor iş. Belki olabilir. Bunu neden seçmeyelim? Buradan Maple seçsek çok iyi olmaz. Piper belki iyi gider ama bence burada en iyisi düşük kupalı bir şey olsun. Mesela bu gibi. Max gibi. Max da kendisi Max değil işte. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Karakter anlamadım ki. Adı Max, kendisi Max değil. Neyse. Biraz düşük kupada oynayacağım için fazla heyecanlanmayabilirsiniz. Ses gelebilir. Tamam, sesin bitmiş olması lazım. Şu an vurmaya çalışıyorum da ben şu Penny var ya, Penny. Ben Penny'den çok korkarım. Niye? Çünkü ben Penny'nin gücünü bilmiyor muyum arkadaşlar? Penny çok güçlü. Şöyle. Tamam. Hareket ediyorum bu arada. Taktuk ses gelebilir. Kasılıyorum da her taraf. Burası yanıyor yanıyor. Bugün 5-6 dondurma yedim. Hala yanıyorum. Nusaybin'deyim. Söyleyeyim yani. Ha, yer vermek değil amacım. Yani Nusaybin sıcaklığını söylemek istiyorum. Nusaybin öyle bir sıcak ki arkadaşlar. Var ya, dayanılmaz. Taktik ses gelebilir. Ama yani gerçekten o kadar sıcak ki buralar. Şimdiden sıcaklaştı. Kış ayı kış değil, yaz oluyor ya. Şöyle bir yapalım. Bir ses gelebilir. Tamam, sesin bitmiş olması lazım. Oyuna geri dönelim. Şuna ben bir vurayım. Yes. Neyse. Tekrar ses gelecek. Tamam. Şimdi biraz oyunun ciddiyetine dönelim. Ya arkadaşlar, ben tutturamıyorum bu Max'le. Niye tutturamıyorum? Ha, geldi. Tamam. Yavaş yavaş kasılıyoruz. Kupamız yani gidiyoruz. Bana Levri'li Lowry çıktı. Tekrar ses çıkabilir. Sinekler her tarafımı ısırdı da. Şimdi MTC Süper Fra. Ha, ses geldi.
Tamam. Ben onu yenerim zaten. Tara'yı atacağıma ben bunu açtım. Niye? Çünkü Tara güçsüz ya. Baksanıza Tara'nın gücüne. Benim de canım az ama. Ya vur. Piper vuracaksın, vuracaksın, beklemeyeceksin. Tamam. Şöyle pıtı pıtı yapalım. Bence oluyor. Şöyle vuralım biz. Enerji. Kısaca hız. Ve turu kazandık. Tamam, devam edelim. Açılmasına diyor. Ben buna çok heyecanlıyım. Bu ne? Katana Krallığı Savaşı. Yakındaymış. Tamam. Biraz da başka bir karakterle oynayalım diyeceğim. Mesela yok, Penny olmaz. 8 bit olmaz. Pam belki. Ama benim tercihim burada biraz da şu B. B B. Şaka ya şaka. Bir ses gelebilir. Tamam. Başlıyor. Ses yok çünkü ben ayarlardan öyle yaptım. Böyle olur sadece. Şöyle bir atalım biz. Ya, ya gel. Vurma bak bir daha. Yoksa ben vururum gidersin. Sen vuruyorsun. Ana. Neyse. Ya bizimkiler halleder. Bir saniye, ses gelebilir. Tamam. Hadi vur işte. İyi tamam, o kadar kolay değildi. Vurun vurun. Bu turu kaybetsek de olur. Hadi vurun işte. Ya vurun. Vur vur. Vur. Ya vursana. Aynen vurun işte böyle. Ama şimdi biraz hızlı olun. Hızlı, güçlü. Öyle böyle beklemeyin. Tamam. Aha hadi vur. Gitti. Ultisini harcadı. Rahat. Biz arkadaşlar biz. Bir olmamızı biraz kullanalım. Hı? Yani ara. Vurduk mu? Vuramadık. Ha, vurduk. Tamam. Ya gel gel. Ya gel. Seni diyorlar beni ya. Ben şu ortada mı dursam acaba? Yok yok yok. Ben hiç ortada duramam.
Bayağı iyi vurduk. Vurdum gitti. Ne dislike atıyor? Ne? Allah Allah ya. Bir bakalım. Ne kadar ilerlemişiz. Ya biz daha şu kutuyu ne zaman açacağız? Açalım artık ya. Başka karakter seçeceğim. Buradan bence neyi seçelim dersiniz? Edgar olmaz. Piper olmaz. Bo olmaz. Ama ne olur? Şuradaki olur. Bir ses gelebilir taktik diye. Tamam. Şimdi yavaştan bir başlayalım. Değil mi? Neden ben bu sesi yaptım ki? Ben sessiz oynamayı seviyorum. Ama böyle de idare eder. Şöyle vuralım da arkadaşlar. Tamam. Hadi bir daha. Harika. Vuralım işte. Byron büyük tehlike arkadaşlar. Byron'u yok etmek bizim için hayati önem. İşte şuradaki Byron. Ha, Byron'a vur bak. Byron'a. Neyse. Mr. P. Şunu şuraya atalım biz. Ondan sonra şuradakini yok edelim. Edemedik. Hadi vur işte, vur vur. Ha. Ya sen nasıl bana denk getiriyorsun? Max'in iyi oynaması gerek. Ya vur. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Neyse. 3 tane de yeter. Bu sefer neyi seçsek? Max seçeceğim. Bence iyi. Ne diyorsunuz? Hı? Yorumlara düşüncelerinizi yanın. Ay yazın yazın. Yakında Dualdo gelir ha Brawl Stars'ta. Hem ben bir video daha çekeceğim. Onu izleyin, tamam. Ama küçük kısa bir video olacak. Ama eğlenceli. Yeneceğiz biz bu turu. Belli. Baksanıza takımdakiler iyi oynamıyor. Niye? Ultimizi bastım destek olarak.
Byron'u vur, Byron'a vur işte, vur. Vur. Ya vur. Vur, vur, vur. Vur. Bu nasıl bir takım? Bir sen orası atıyorsun ya. Allah Allah. Şuradan bir kredimize yaklaşıyoruz. Sanırım bu bölümde Grom'u açacağız. Sonra efsanevi karakterler geliyor. Bu sefer ben burada neyi, hangi karakteri açayım siz yazın arkadaşlar. Ben de yorumlarınızı okuyup diğer videoda açacağım. Biraz uzun bir video olacak. Biraz fazla uzun hatta. Şimdi knockout falan filan. Butter. Oho, ben okuyamam bunları. Şöyle puh atalım da biz. Gel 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 gel. Ben oto vuracağım artık biraz arkadaşlar, yani bu derecede şöyle yön alma şeyini bırakmak istiyorum. Sürekli böyle yapıyorum ya. Yine iyi. Ne dislike ya? Ben dislike sevmem. Allah Allah ya. Ha vur vur. Tamam. Yanlışa vuruyorum. Şuradaki Angelo'yu vuracağım. Tamam. Harika. Hızlı hızlı oynayalım. Bir bakalım. Orada kaç tane var? 81 oldu. Birkaç tane daha kazanırsak olacak ilk tur. Ondan sonra alırım Grom'umu ve birkaç tur oynarım. Bir 30 dakika mı ne sürer belki bu. Hem kupa kasmış oluruz söyleyeyim. Şuradan Max simgesini atalım da. Tamam. Vuralım. Vuralım. Hiç uğraşmayın. Vurun. Ya tamam. İyi iyi. Şöyle ben bir şunu atayım. Herkese dislike ha. Hızlandırdım. Aha, birisi ultisini atmış bakıyor. Ultisini niye atıyor ki? Bizi yenmek için mi? O bize gram işlemiyor ki. Bilenler bilir yani. Mr. Ha. Tamam. Bizim Crow onu halletti.
Az kalsın ben de gidiyordum. 13. Açılsın artık şu ya. Bıktım. David F. Watson. Ha, bir şeye baktım da ondan. Karşı kimler geliyor ya? Düşük kupada kimler geliyor? Ses gelebilir taktik diye. Biraz kötü oynayacağım arkadaşlar. Çünkü bir şey yapıyorum da. Tekrar gelebilir ses. Tamam. Vursunlar, vursunlar. Vur, ona vur bak. Ona ona. O canını iyileştirdi. Tamam. Hadi vur vur. Uğraşma, vur. Heh, öyle olur işte. Tek çok ses gelmiş olabilir. Ne? Hu hu ya. Leon? Leon'u öldürün bak. Ha, ne yapıyorsunuz siz? Neyse. Şöyle biz bir şey yapalım yavaştan. Şu şeyi de bir kazanalım. Tak tuk ses gelebilir. Tamam. Gelebilir tekrar. Bitti. Jackson, Lizzie tekrar gelir. Tamam. Kupa kasacağız arkadaşlar. O yüzden başlığını ben kupa koydum. Yani kupa kasıyoruz koydum. Çünkü kupa kasmak önemli yani. Brawl Stars'ta. Biraz pro olalım ya. İyi tamam. Bizim Raf onu halletti. Basalım da ultimize. Tamam. Aha da geliyor bak. Evet. Hadi ya vurayım. Şöyle kendimi hızlandırdım. Atacak. Ve ben aldım. İyi ki ben aldım. İyi olmuştur. Şimdi burada kredimizi alalım. Yorumlarınızı yazın. Çünkü ben şu an burada neyi seçeceğim? Bir saniye. Burada ben arkadaşlar Spike olmaz. Sen de yok. Ben Leon'u alayım. Hatta Crow'u. Yok. Hangisi daha iyi yorumlara yazın. Ama ben Leon'u açacağım şimdilik. Çünkü ilk başta o var. Kim gelmişti? Ha, Grom. Grom. Grom.
Bir kere mi yükseltebiliyoruz? İki. Tamam, biraz daha yükselteyim. Ben bununla oynarım. 8000 bence yeter. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.